Tutuyorsun bak. İlim onu tard ederi yapıyorum. Çık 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 çık. Tard ediyor, kovuyor, kovuyor. Ha, vücut haricisi var demek istiyor. Vücut ilmisi yok. Var ama arka tarafta vücut haricisi var ilmin. İlim nurdur, vücut haricisidir, mahluktur. İman mahluk olacak da ilim mahluk olmayacak. İlim canlı ve ruhludur, unutmayın. İlim canlı ve ruhludur. İlim nuru. İşte onun için yaptım böyle. Mahsus yapıyorum ki beyninizde kazılsın yani. Aynı çık dışarı çık diyor. Yani bak tard ediyorum çak. Tard ediyorum. Tard. İlim onu tard eder. Cehil onu davet eder. Tanısan gider.
Gel gel diyorsun.
He?
Cahil, cahil de gel gel diyor.
Ha bak. Vacib-ül vücudun envarını oraya okuduk. Nur velayetle müşahede etmek 23. Cilveleri, nümuneleri müşahede edilen. 24. 24. İman sineması ile müşahede etmek Allah'ı.
Yok.
İmana sinema diyor. Sinemanın içinde olan iman sineması ile müşahede etmek.
Çok antika bir söz.
Şu söze bak ya. İman sineması ile müşahede etmek. Fesubhanallah. Gayb oynuyor oralarda. Fesubhanallah. 25. Rahmeti amme ve bir hikmeti şamile ve bir inayeti daime müşahede ediyoruz. Bak, rahmet, hikmet, inayet müşahede ediliyor. Herkes görebilir mi? Adam isyan ediyor. Rahmeti görmüyor, kör olmuş. Niye? Kainata mühendis yaptı kafasını. Allah'a sorguluyor. Olmaması lazım. Olmadı ya. Allah olmadı ya. Neredesin ya? Tövbe estağfurullah ya. Böyle der gibi. Karışma kardeş. 26. Ehli keşfel kuburu, kuburun müşahedesiyle. <clears throat> Öyle bir veli var ki çok üstün zannediyorsunuz. Oysa velilerin en küçüklerindendir. Kabrin içini seyretmek. Kabir bu değil yani. Bu mezardır. Ama elim böyle gidiyor tabii.
Bütün nur talebesinde olan bir özellik abi.
Yani ama Allah açmıyor ki davaya kalkar diye. En büyük rahmet, Allah'ın en büyük ihsanı, ihsanını ihsas etmemektir. Çünkü gurur ve ucuba düşmesin diye. Mektubatta geçiyor. Allah'ın en büyük ihsan-ı ilahisi, ihsanını ihsas etmemek, hissettirmemek ona ki
Kudreti azametle perdelediği gibi ihsanı da ihsas etmemekle perdeliyor.
etmiyor. Mesnevi'de de geçiyor bu. Mektubatta ve şeyde geçiyor. Niçin biliyor musunuz? Bak bir de söyleyeyim. Gurur ve ucuba girer, dava eder, bütün yaptığı ameller yanar diye. Allah nur talebelerinin velilikteki keşf ve kubur halini göstermiyor. Oysa düşük bir makamdır.
İmanla görüyoruz. Zaten gerek yok.
Mesela bir misal söyleyeyim. Bir kardeş hafif bir açıldı. Yani Dehli Hoca'nın durumunu. O nasıl olur? Ne var ki bu o kadar ciddi bir şey değil ki o.
O kadar bir şey değil ki. Onun hesap verirken verdiği cevap. Ne var yani?
Nasıl cevap vermiş abi bilmiyorum.
Cevap şey, soru sormuş. Ondan sonra o anlatıyordu da. Demiş işte ya ne demiş. Şimdi niye böyle konuyu değiştiriyor? 27. Yalnız bir tek gözünde tesirci bir manyetizma gözümle müşahede ettim. Bu da başka bir şey.
İkisinde olsaydı halimiz ne olurdu abi? Bir tanesi böyle yapmış.
Bir tane gözü, aferin bak bu da güzel. Deccal'ın bir gözünde <laughs> tesirci bir manyetizma gözümle müşahede ettim. Ya iki göz olsa o zaman dünyada bir Müslüman kalmazdı ya. Yahudi olduğu, Selanik Yahudisi olduğu, bu kadar dine maruz olduğu halde Müslüman anlamıyor. Hala Deccal bekliyor. Tek gözü böyle olsa ya çift gözü olsa. Öyle dini cemaat var ki hala 500 sene bekliyor Deccal gelecekmiş diyor. Ona 500 sene dünyanın ömrü yok.
Allah bize göstermesin diyor.
Allah bize göstermesin diyor. Hakikaten dua ede ede Allah göstermiyor. <laughs> Allah'ım gösterme bize diyor. Hakikaten göstermiyor. Niye geldiyse göster ya Rab ki kurtulalım onun şerrinden. Allah da göstermiyor.
Vallahi ya.
500 sene ha. Şu anda radyolarda en cirit atan bir cemaat ha. Daha 500 sene iki cemaat var böyle. Yok 3 tane. Yok tabii o değil. O indir. O anladı. Ondan sonra iki cemaat var. Ciddi bir cemaat. <clears throat> İsim kullanmayın. Ne yapsın? Öyle görsün. 500 sene daha var diyor Deccal'ın çıkacağına. İslam'daki şu sistemi bilmiyor. Bak Latince'de şöyle. 1. Elhamdülillahi Rabbil alemin. 2. Errahmanirrahim. 3. Maliki yevmiddin. Latince'de böyledir. Sıra bir başta yazılır. Arapça'da şöyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. 1. Errahmanirrahim. 2. Maliki yevmiddin. 3. Dipte gelir sayı. Onun için İmam-ı Rabbani Hazretleri 2000'in gidiyor şeyine koyuyor yani. <laughs> Baş tarafına koyuyor. 2000 baş. Ya kardeşim 1000'in sonu tamam? 2000 mesela 1000 bitti. Bittikten sonra ta 2000 bitene kadar 2000'dir. Onun için 2000'e daha 500 sene bekliyor.
Hasan abi adam ÖSS sınavına giriyor. 1, A, 2, B, 3, C, 4, D sıralıyor yazıyor. Bir tanesini bir yerde yanlış yapıyor. Başladı birden kaydırmaya. 1 A olacağına B oldu. Gitti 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 100 soru. Hepsini doğru yapmış.
Puanlamaya böyle 0 puan aldım diyor.
Evet.
Bunun gibi.
Kaydırırsan, kaydırırsan. İşte hala 500 sene mesela bak. Niçin? Yalnız tek gözünde tesirci bir manyetizma var. Gözümle müşahede ettim. Abdullah diyor ki ya iki gözü olsa ne olacaktı? Bak iki gözü olsa ne olur? Bak tek gözüyle böyle olunca benim Müslümanım, benim ama benim Müslümanım onu hala bilmiyor. Allah Deccal gelip de ne yapacaktı ki? Kitaba bakın ne yapacaktı? Bu adam yapmadıysa tamam.
Bir de dua ediyor abi. Gavs mı diyordu?
Kambur.
Evet.
Kambur.
Neydi? Kutup muydu? Gavs mı?
Kutup kutup. Gavs değil, kutup.
Kutup değil mi?
Mesela adam diyor ki ben ona laf söylettirmem diyor mesela. Müslüman ha, Müslüman kimliği var. Güya yaranacak o ehli soytarılara yaranmak için Müslümanları ve imanını ve Allah'ı rencide ediyor, rahatsız ediyor. Ben ona laf söylettirmem diyerek Allah'ı, ruhaniyatı, peygamberleri, ehli imanı hepimizi rencide ediyor. İki tane soytarıyı memnun etmek için. Ben ona laf söylettirmem diyor. Öteki taraftan çoğu Müslüman sağlığını kaybetti. İşkenceden, hapisten, idamdan. Bu kadar Ali Beyt'i öldürdü, astı. Hiç onların hukukunu nazara almıyor. Çok dengesiz, dengesiz, muvazenesiz ölçüler var ya. 2-3 tane İsrail'in çocuğu ölür. Gözümü tutamıyorum ağlamaktan diyor. Cibali Baba'ya bak. Binlerce, senelerden beri binlerce, on binler, yüz binler Filistin çocuğu ölür. Hiç ağladım demez. Cibali Baba'ya bak. Benim Müslümanım da onu putlaştırıyor. Birbirinize diyor ilah edinmeyiniz. Aha, Allah ne diyor, Risale-i Nur ne diyor, kitap ne diyor, bakmıyor. O ne diyorsa o. Bu ilahtır. Birbirinizi ilahlaştırmayınız. Bu lafımı da şey zannediyor böyle. Ben bunu ahiret karşıma çıkacak. Bunları sana ey duyan sana diyecekler ki böyle bir şey duydun mu duymadın mı? Peki soruyorum. Allah bir şey dediğimizse demek ki çıkmıştır, çıkacaktır. Birbirinizi ilah edinmeyiniz. Kim ilah ediniyor? Allahu Ekber, sana iman ettim. Var mı? Mesela bak harama bak. Bak başka bir haramı söyleyeyim size. Kadiri tarikatındaki bir kol. Hangi kol olduğunu gerek yok. Şeyhin karşısına eyvallah hop rüküye eğiliyorlar. Rüküye eğiliyorlar. Oysa başta selam vermek tahrimen mekruhtur. Hatta çoğu ulema haramdır diyor. Çünkü baş secde simgesidir. Ona secde ediyorsun. Böyle rüküye eğildiklerini gözümle gördüm videoda. Kadiri tarikatının zikrinde. Zikri yaptılar, şeyhlerin önünde böyle eğildiler. Bir kat daha fazla gidiyorlar. Alevileri de bir tanesi dedelere secde ediyorlar. Çünkü Hazreti Ali, Alevilerin bir kolu var, 33 kolun bir tanesi Tanrı'dır. Tanrı'nın görüntüsüdür dedeler. Dedenin önüne secde ediyorlar. Ben yalan söylüyorsam Allah beni kahretsin. Gidin görün.
Bu çok açık abi. Her yerde YouTube'da baksın görsün.
Böyle YouTube'da görün. Bak secde ediyorlar dedenin ayağının önüne. Secde ediyorlar mı etmiyorlar? Secde Allah'a edir. Nedir bu?
Ya ben uyduruyorum. Neler? Yoksa beni, <laughs> onun için beni sevmezler kardeş. Allah sevmiyorlar ki beni sevsin. Zaten Allah Resulü'nün ümmetinin 5'te 4'ü sevmedi. 5'te 1'i sevdi. Herkes sizi sevse şüphelenin kendinizden. Herkes sizden nefret etse şüphelenin kendinizden. Ben kafirlerden bahsetmiyorum. Benim Müslümanımdan söylüyorum. Allah Resulü'nü kafirler sevmezdi. Bizi Müslümanların çoğusu sevmez beni. Bizi.
Bir de sen diyorsun ya abi,
5'te 4'ü sevmez.
ben senin gibi düşüneceksem ben niye varım?
Evet.
Yani ben aklımı bir akla ipotek edeceksem niye ben varım diyorsun?
Ya. Şey için söylüyorum. Ben nas üzerine yürüyorum. Sari ifadeler üzerine son kaldı arkadaşlar. 28 tane. Anlam 42 tane ya. Düz okuyacağım hemen geçelim. 28. madde.
Daha biz konuşacağız abi.
28 Kabu Kavsinde müşahede ve mukalemeyi etmek. 29 Cemal adaletini müşahede etmek. Adalet duygusu. Adalet neydi? Muhakeme, muvazene, nizam, intizam, hak sahibine hakkını vermek ve siyak ve sibakını gözettirip hükmetmek.
Cemal adalet dedi ama adalet demedi abi.
Evet. Evet. Cemal adaletini müşahede etmek. 30. Hadsi bir müşahede. Hadsi. Yani tahayyül, tasavvur, taakul, tasdik, izan bu. Hads. 31. Ervahı müşahede etmek. Ruhları. 32. Şuhudu bir yakin ile müşahede etmek. 33. Avamın itikat ettiği şeyleri gözle müşahede ediyor. Hazreti Ali bizim iman ettiğimize gözüyle görüyor. Ahireti müşahede ediyor.
Perde-i gayb açılsın.
Biz melekler, evet, yakın, alem gayb açılsa diyor, yakınım ziyadeleşmez. Biz meleklere iman ettik, adam Dihye suretine Cebrail'den ders alıyor. Ondan sonra biz kabre iman ediyoruz, adam kabri görüyor. Daha öyle bir şey var, Ahmediye cemaati var. <laughs> Ahmediye cin suresi de var. Koca bir sure cinleri inkar ediyor. Dini bir cemaat, Pakistan kaynaklı. <laughs> Cini yok diyor, bunlar şeydir diyor. Hani düşüncede olanı diyor, Allah öyle simgeledi diyor.
Abi şey yapmışlar, kafasına silah dayamışlardır bunu inkar edeceksin. Başka türlü nasıl inkar eder?
Tabii silah inkar etmem diyor. Koca cin suresi olduğu halde ki çoğu mucize de cinler de oldu işte. Cine geldiler, ihtida ettiler, peygambere iman ettiler. Cinler hakkında bu kadar ve keşifler var. Adam cin yok diyor. Ahmediye cemaati.
Cinlerin sahabesi var değil mi abi?
He?
Cinlerin sahabesi var.
Sahabesi var tabii. Resulullah'a göreni cinlerin sahabesidir.
Sahabeleri var onların.
Cin mescidi var ya abi.
Cin mescidi o tabii. Yani niçin dedim? Şeyi diyor. Ervahı müşahede etmek. Başka ne kadar dengesiz olur ya, değil mi? Görün ne kadar acayip. Allah'ın açık ayeti, suresi, Cin suresini komple inkar ediyor adam. Yahudiler de Bakara inkar ediyor. Bakara suresini. 32. Şuhudi bir yakin ile müşahede etmek. 33. Avamın itikat ettiği şeyleri göz ile müşahede etmek. 34. İlim ile müşahede etmek. 35. Alemde sani müşahede etmek. 36. Cihad-ı maneviyede müşahede etmek. 37. Marifet-i Rabbani müşahede etmek. 38. Mirat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ile müşahede etmek. 39. Arş-ı azamı müşahede etmek. Kim etmiş mesela? Kitapta geçiyor. Arş-ı azamı yerdeyken
Gavs-ı Azam. Gavs-ı Azam.
Gavs-ı Azam yerdeyken İsrafil Aleyhisselam'ın azamet heykelini ve arş-ı azamı müşahede etmiş diyor. Aman ya Rabbi. Gaybın aşına bir göz. Of. Dinsizler demiş ki biz İslamiyet'i kabul etmiyoruz ama Geylani'yi de inkar edemiyoruz. Vay be, otururken İsrafil Aleyhisselam'ın azamet heykelini ve arş-ı azamı müşahede ediyor. Bunun imanı, bu bizim bildiğimiz iman yok ya. Öyle bir iman değil ya. Bu başka bir iman ya. Ben aklım almıyor. Bu ne olur? Bu nasıl bir iman? Ne olur ya? <laughs> İfadede de bile heyecanlanıyorum ya. Rahatsız oluyorum ya. Benim bildiğim iman değil o ya. Artık bir şey ya. Ulan arş-ı azamı, aman ya Rabbi ya. İşte bildiğimiz bir iman değil Ebu Bekir ya. Ümmetimin imanını koy kefeye, kantara diyor Allah Resulü. Ebu Bekir'in imanı bir tarafa tartamaz diyor. Ne bizim bildiğimiz iman değil o ya. Nedir bilmiyor. Sen mi uyduruyorsun? Ben uyduruyorum o söz. Bizim bildiğimiz iman değil ya. Bu nedir bilmiyorum. Nasıl bir şeysin? Bir parçasını söyleyeyim kendi şuhudumu. Onun imanında, iman demek eminlik demek. İmanda Allah'lık hakikatinin zuhuratı var. Fikretme, hissetme, mahsetme, zevk etme var. İmanın içerisi. İmanın en zirvesinde o iman deniliyor. Allah'ın zatını müşahede etmek. O işte. Yani o imanın öyle bir seviyesi var ki, bir daha söylüyorum.